Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Penssiz temel beden kalıbı çalışacağız bugün. Temel beden çıkartırken de yine biz kalıbımızın her zamanki gibi simetrik modellerde dörtte birini çıkartıyoruz. Yani ön bedenimizin yarısını, arka bedenimizin yarısını çıkartıyoruz. Bundan dolayı da bizim kişinin üzerinden aldığımız ölçüleri her zamanki gibi dörde bölerek çalışmamız lazım. Temel bedendeki bolluk miktarı dört santimetredir. Mutlaka beden ölçüsüne, bel ölçüsüne, basen ölçüsüne, kol genişlik ölçüsüne dört santim veriyorum ve aynı zamanda bilek genişlik ölçüsüne dört santim veriyorum. Bu dört santim bizim giyindiğimiz kıyafetin üzerimize yapışmaması ve rahatlık hareketi için. Bu verdiğim dört santimlerden sonra çıkan rakamı dörde bölüyorum. Beden, bel ve basende dörde bölüyorum. Fakat kol genişlik ve bilek genişlikte ikiye bölüyorum. Beden çalışırken bu bulduğumuz rakamlara artı bir veriyorum. Arka beden çalışırken bulduğumuz rakamlara eksi bir veriyorum. Ama bu artı bir, eksi biri bu bulduğum rakamlar üzerinden yapıyorum. Bir çizgi çiziyorum. Afaki düz cetvelimle düz bir çizgi çiziyorum. Buna paralel doksan derece, bu benim geoder işimi kolaylaştırıyor. Şurası doksan derecedir. Bu çizginin üzerine oturttuktan sonra şuradan da başlangıç noktamı çiziyorum. Yani şu anda ben doksan derecelik açıyla kalıbımı oluşturmak için bir hat oluşturmuş oldum. Bundan sonraki aşamada ilk önce kalıbın yatay hatlarını, yani beden, göğüs dediğimiz basen, bel hattını oluşturacak yatay çizgilerimi oluşturacağım. Bunun için de benim için en önemli ölçü burada arka uzunluk ölçüsü. Kişinin arka uzunluk ölçüsü, yani bel hattının geçtiği yer, kişinin aynı zamanda göğüs hattını ve basen hattını bana verecek. O yüzden ben arka uzunluk ölçüsü olan kırk altı santimetreyi kalıbımın başlangıç yerinden buradan aşağıya kırk altıya bir işaret alıyorum. Burası kişinin bel hattı. Bunu şöyle de bulabilirim. Kişinin boyunu dörde böldüğünüz zaman zaten bel hattını size verir formülü. Buraya aldığım kırk altı santimetreyi yine dik açıyla, bakın bu önemli dediğim gibi, yine dik açıyla karşı tarafa yatay bir şekilde uzatıyorum. Şimdi kırk altıya girdikten sonra kırk altının yarısı yirmi üç santimetre. Yukarıya bel hattından yarısı yirmi üç santimetre aşağıya işaretliyorum. Bu da beden hattını ve basen hattını verecek bana. Bu şekilde alıyorum. Buradan yirmi üçe işaretledim. Karşıdan da yirmi üçe işaretliyorum. Ve bu hatlarımı düz bir şekilde birleştiriyorum. Buradan aşağıya da yirmi üç santimetre iniyorum basen hattım için.
Yaka açıklığı formülü. Ben şimdi burası benim kalıbımda ön ortam. Yani bedenimin önden geçen hattı. Benim ön ortadan itibaren omuzu başlangıç yerimi bulmam lazım. Yani yaka açıklığı dediğimiz yer. Beden ölçüsü olan yüz on iki santimetreyi yirmiye bölüyorum.
beş nokta
altı çıktı. Bu çıkan rakama da iki ekliyorum. yedi nokta altı yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle
Başlangıç noktam olan ön ortadan şu başlangıç noktasında yedi buçuğu buluyorum.
girdim.
Buraya bir işaret aldım. Burası omuzun başlangıcı. Burada şu hat üzerinde, düz hattım üzerinde üç santim aşağıya iniyorum. Neden ben üç santim aşağı iniyorum? Hiçbirimizin omzu böyle dimdik değildir. Aşağıya doğru meyili vardır. üç santimetrede on üç hatırlıyorum.
İndiğim
on üç santimetre. Sıfır noktasına koydum. Şurada üç santimi buldum. Şurada da on üçü buldum. Buradan aşağıya, yani dik açımdan aşağıya benim artık yakamı oluşturmam gerekiyor. Bunun da temel bedendeki formülü yaka açıklığını bulduğum ölçü yedi nokta altının bir fazlasını aşağıya iniyorum. sekiz nokta altı olarak şöyle aşağıya iniyorum. Kol rigasıyla oluşturuyorum. Fakat yakayı oluştururken şöyle inmeyeceğim. Yani bu ortadaki, ön ortadaki kısmı bir miktar dik açıyla gelmek zorundayım.
V yaka çıkar.
Böyle biraz bir miktar gelmeliyim. Daha sonra kol rigamı, kavadoramı yerleştiriyorum
Evet.
ve yakayı çiziyorum. Yakayı oluşturdum. Şimdi bedene aldığım şu ölçüleri beden ölçüsündeki yirmi dokuz santimetre artı bir veriyorum otuz santimetre olarak göğüs hattında.
Bendeki
Hatta şuraya yazalım. Göğüs, beden. Burası bel hattı, burası da basen hattı. Burada otuz santimetreye bir tane tik atıyorum. İşaretliyorum. Bele geliyorum. Pens çalışmadığım için yirmi altı santimetre olan ölçüme artı bir yapıyorum. yirmi yedi olarak işaretliyorum. Basen ölçüsü yirmi dokuz buçuğa artı bir yapıyorum. otuz buçuk olarak buraya işaretimi alıyorum. Pens yapmış olsaydım buradaki üç santimi, yani yirmi altıya yirmi dokuz olarak buraya işaretleyecektim. Belin yarısını bulup burada bel pensi oluşturacaktım. Bunları yaptıktan sonra bu sefer eğri rigamı kullanıyorum. Kalıplarda en önemli şey rigayı doğru kullanmak. Yani doğru yerlerini kullanırsan doğru kavisleri verebilirsin. Şimdi göğüs hattımdan bele kadar inen kısmı şu şekilde riganın iç kısmıyla geliyorum.
Burayı çizdim. Buradan itibaren rigamı ters çeviriyorum. Dış kısmıyla şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın delikli kısım yukarıya geldi. Burayı da buradan iniyorum. Şimdi burayı neden bıraktım?
Hmm, aşağısı daha geniş olduğu için.
Böyle, böyle inip böyle bir keskin bir hat oluşmasın diye bu açıklığı bıraktım. İster elimle doldururum.
Eyvah, bayağı ince iş annenize.
Tamam mı? Şöyle elimle buraya bir yumuşak geçiş veriyorum. Kol evini oluşturacağım. Kol evini oluştururken aldığımız ön genişlik ölçüsü otuz sekiz santimetrenin yarısını kol evine giriyorum. Şuraya on yedi, on dokuz
Neydi? otuz sekiz.
bölü iki.
on dokuz buçuk.
Yerini kalıbımın burasında nasıl bulacağım? Bunu bulurken de şuradan bunun takriben yani omuz başlangıcı ile göğüs hattının yarısına tekabül ediyor. Yani benim şuralarda ön genişliğimi bulmam gerekiyor şu hizada. Yine ön ortadan itibaren mezuramı on dokuza yerleştiriyorum. Buraya bir işaret koyuyorum. Şimdi artık bu işaretleri birleştirmem lazım. Omuzun bitimi, ön genişlik ve beden hattını kavadoramı kullanarak yapıyorum. Şimdi şu şekilde buraya kadar geliyorum. Omuz başlangıcıyla ön genişliği işaretledim. Şekil veriyor. Bu şekilde iniyorum.
Aa, yaka çıktı, kol çıktı.
O kol çıktı, beden oluştu. Yani omuzdan, ön genişlikten bedene doğru geldim. Şimdi şu kalıbımın boyunu da aşağıya on santim daha kalıbımı ya da şöyle on beş santim daha kalıbımı uzatıyorum. Bu uzattığım yere yine yatay bir şekilde. Bunlar önemli. Şu önemli arkadaşlar. Yani buradaki on beş santimetreyi basen hattından buradan on beş, buradan on beş inmelisiniz. Yani çizgileriniz yamuk olmamalı, düz olsun diye. Basendeki otuz buçuğu da buraya işaretliyorum. Temel beden olduğu için hiçbir şekilde açma yapmıyorum. Daha sonra kalıp üzerinde. Onu da e, diğer düz rigamız var ya. Yani de yine şöyle düz rigamın bakın keskin bir iniş yapmasın diye şöyle yuvarlatarak şu noktayla şu noktayı birleştiriyorum. Şimdi temel bedenin ön oluştu. Yazılarımı yazıyorum. Ön orta, düz boy ipi. Bedeni çalıştıktan sonra yine muşambamı, e, yeni muşambamın altına, yani arka bedeni çalışacağım muşambanın altına yerleştiriyorum. Bu yerleştirmeyi de şunun için yapıyorum. Hatlarımın, yani beden hattı, göğüs hattı ve arka ortamı düzgün bir şekilde tekrar ölçme işlemi yapmadan geçirebilmek için. Şöyle bir iki iğne yerinden iğnemi takıp Şimdi şurası benim ön orta yazan yerim. Şimdi arka orta olacak. O yüzden bir de yerleştirirken şuna dikkat edin. Omuzda biz çıkma yapacağımız için yukarıda muşambanızda bir boşluk oluşsun mutlaka. Ön ortamı arka orta olarak üstteki muşambama geçiriyorum. Bu yatay hatlarımı, yani göğüs hattı, bel hattı, basen hattının yerinde değişiklik yapmadan arkaya geçiriyorum, taşıyorum. Şimdi bu taşımaları yaptıktan sonra ilk önce omuzdan başlıyorum. Arka omuzu önden yüksek olmalı. Yani omuz yüksek olmalı ki giyindiğimiz kıyafetin yakası arkaya doğru kaçmasın. Kişinin beden yapısına göre değişir. bir buçuk santimden başlar, üç santime kadar çıkabilir. Ben şimdi bu kişinin bedenine iki buçuk santim vereceğim. Onu verirken de yine omuz hattıma geoderimin iki buçuk santimetreye gelen yerine oturtuyorum ve düz bir şekilde çiziyorum. Yaka açıklığım yedi nokta altı idi ya. Bunun yarım santim fazlasını arkada çalışıyorum. Yaka açıklığımı yarım santim daha fazla çalışıyorum. Bunun da sebebi yine yaka arkaya doğru toplanmasın. Kaç yaptıktan sonra bunun karşılığını da şöyle ilk önce bir dik açıyla geliyorum. Şimdi burası omuzun başlangıcı. Benim bir de arka yaka çizmem lazım. Bu arka yakayı çizerken de buradan çıktığım iki buçuk santimetreyi bu dik açı üzerinden aşağıya doğru işaretliyorum. iki buçuk santimetre. Kavadora cetvelinin şu iç, iç kısmını kullanacağım bu sefer arka yakayı çizerken. Ama düz hat arka ortaya denk gelecek şekilde. Kavadoramı yerleştiriyorum. Arka yakayı çiziyorum. Yakayı çizdikten sonra aşağıdaki omuz on üç santimetreydi, yani ön omuz. Aynı şekilde burayı da on üç santimetre olacak şekilde işaretimi alıyorum. Şöyle. Şimdi omuzdan omuza öyle ölçüsü yirmi bir santimetreyi aşağıya doğru düz bir şekilde yirmi bir olarak iniyorum ilk önce. Çiziyorum. Hatta şöyle şunu çizeyim. Kalıcı olmasın. Bu çizdiğim çizginin tam ortasını buluyorum. Burayı ölçtüm. yirmi iki.
On bir.
Şimdi omuz aşağıya düştü ya, değişiklik oldu. on bir. Şuraya kadar benim omzum dümdüz gelecek. Hiçbir girinti çıkıntı yapmıyorum. Burada dümdüz geliyor. Buradan sonra artı birine gireceğim arka için. Yani yirmi dokuz santimetreyi yirmi sekiz santimetre olarak işaretliyorum beden ölçüsünde.
Şuraya işaretimi aldım. E, belde yirmi altı santimetre eksi bir yapıyorum. yirmi beş, yirmi altı santimetre eksi birini de buraya işaretliyorum. Yine bel hattımda. Basen ölçüsü yirmi dokuz buçuktu. Bunun eksi birini yani yirmi sekiz buçuğu buraya işaretliyorum. Burada da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi buradaki noktam ile bedenimin genişliğindeki noktayı yine kavadoramla birleştiriyorum. Şimdi yine bu yatay hatlar üzerinde işaret aldığım yeri alttakinin üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Bu noktayı, bu noktayı ve bu noktayı. Üçünü yerleştirdikten sonra tekrar şöyle bir kaymasın diye iğne takıp bu sefer yine aynı cetvelleri kullanarak bu çizginin üzerinden gidiyorum. Çizgide hiçbir değişiklik yapmıyorum. Bu benim dikmemi kolaylaştıracak. Yani bu çizgiler aynı olursa kesimim aynı olmuş olacak. Birbirine birleştirirken eşit olacak.
Eşit olacak.
Şimdi arka orta yazıyorum. Düz boy ipi yazıyorum. Yine bel, basen. Şimdi kol kalıbıma geçmeden önce kalıpla çizdiğim yerlerde kavisli bir şekilde ön kol ve arka kolu ölçüyorum. Ama kavisli bir şekilde ölçüyorum. Bak bu kavisle mezuramla yerleştire yerleştire geliyorum. yirmi yedi. Arka kolu da yine kavisli bir şekilde ölçüyorum. yirmi yedi. Tam ortasına şöyle ilk önce düz bir çizgi çiziyorum. Şu şekilde. Bu düz çizgiyi çizdikten sonra şuradan almıyorum. Tam yukarıya yakın olan yere yine geoderimin sıfır noktasını yerleştirerek bakın çizginin üzerine yerleştiriyorum. Dik açı olmak zorunda. Bu şekilde bir çizgi daha çiziyorum. Bu çizgiyi de birazcık uzatacağım kol genişliğe göre. Şu şekilde uzatıyorum. Kolun bir tarafı ön, bir tarafı arka olacak. Kol tepe yüksekliğim var. on üç, on dört, on beş, on altıya kadar çıkabilir kol tepe yüksekliği. Ben şimdi kişinin beden ölçüsüne orantılı şöyle on dört santimetreden bir işaret alıyorum. Burası da kol, kol tepe yüksekliğim var. Beden ölçüsüne orantılı şöyle on dört santimetreden bir işaret alıyorum. Burası da kol tepe yüksekliği. yirmi nokta sıfır beş yani artı dört verip ikiye böldüğüm ölçü var. yirmi nokta sıfır beş. Bunu yirmi buçuğu tam ortadan sağa ve sola işaretliyorum. Buradan da yirmi buçuğa bir işaret alıyorum. Bu işaretleri aldıktan sonra bir tane çatı oluşturuyorum. Şöyle.
Şimdi burada kol evimi artık her iki çizdiğim ölçüyü dörde bölüyorum. Dört yerden işaret alıyorum. on iki buçuk, altı nokta iki, altı nokta iki. Buradan da aynı şekilde işaretimi alıyorum. Şimdi işaretlerimi aldıktan sonra arka yazdığım yerde, yani şu hat üzerinde arka yazdığım yerde ilk işaretimden aşağıya bir nokta iki iniyorum. bir nokta iki santimetre iniyorum. İkinci işaretimden yukarıya sıfır nokta beş çıkıyorum. Üçüncü işaretimden yukarıya da bir buçuk iki santimetre kadar metre kadar çıkıyorum.
Santimetre.
Şimdi öne geliyorum.
Çıkıyorum.
Yine önde alt, alttaki çizgiden dışarı iniyorum.
Ya. Bir dev yandı devriler.
Burada teğet geçiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Tam buradan geçeceğim. Buradan da bir buçuk iki kadar çıkıyorum.
Yine
Kavadora cetvelimi kullanıyorum. Yani kol rigamı kullanıyorum.
kolumun
Altındaki başlangıç noktam. Şu nokta ve bu nokta birleşecek şekilde kavadorum da yerini bulana kadar oynatıyorum. Tamam mı? Şimdi şu noktaya geldi. Şu noktadan geçti. Ve şu noktayla birleşti. Şu şekilde çizdim. Daha sonra rigamı tam ters çeviriyorum. Yani şu kısım kol tepesine gelecek. Ama kol tepemde de sivri bir çıkış olmasını hiçbir zaman istemem. Çok güzel durmaz kol. Şöyle bir santim sağa ve sola düz gelecekmiş şekilde yerleştirdikten sonra bu sefer şu nokta, bu nokta ve bu nokta birleşecek şekilde yerleştiriyorum. Diyorum. Şu anda kolun arkası oluştu. Kol evinin arkası oluştu. Bu tarafa geliyorum. Bu noktam, şu noktam ve bu noktam birleşecek şekilde yine rigamın kavisli kısmı alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bakın şu anda yerini buldu zaten. Bu şekliyle buraya geldim. Yine rigamı ters çeviriyorum. Bu nokta ve bu nokta birleşecek şekilde yerleştiriyorum. Şimdi kolum oluştu. Kol genişliğinde artı dört bölü iki yaptığım ölçü on iki santimetreyi düz boyundan sağına soluna işaretliyorum. Bu şekilde. Kol altının çizgisiyle bu çizgiyi birbirine buluşturuyorum.
Videomuz burada bitti arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan bir şeyler varsa biliyorsunuz her daim bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bana destek verirseniz videolarımın devamı gelir ve daha geniş kitlelere ulaşmış oluruz. Yeniden görüşene kadar sağlıklı, mutlu ve neşeli kalın. Hoşça kalın.